O maliyete aşık olmak, yani maliyete çaba, çapalayıp e, oradan kopamama e, durumu aslında bir başka maliyet daha ortaya çıkarıyor. Bence onu da seyircilerimize söyleyelim.
Paranın zaman.
Sandığınız şey asıl maliyet o değil. Bir başka maliyet daha var. Siz hocam bunu sık sık anlatıyorsunuzdur derslerinizde.
Ne diyorsun? Paranın zaman, paranın zaman değeri mi diyorsun? Ne diyorsun?
Paranın zaman değeri. Çünkü alternatif bir maliyeti de var aynı zamanda.
Çok, çok doğru.
Dolayısıyla
Yani mesela şu anda birkaç aydır döviz tutan vatandaşların başına gelen şey, e, yani on bin dolarım on bin dolar diye kafanızda muhasebeleştirdiyseniz, bu arada davranışsal finansın her konusunda minik minik giriş yapıyoruz ama zihninizde on bin dolarım on bin abi ben paramı koyuyorum diye bakıyorsunuz. Halbuki ne bileyim dolar üç aydır aynı seviyedeyse e, Türk lirasında ne bileyim yüzde on beş kazanmış olabilirdiniz üç ayda. E, ve tekrar bugün dövize dönseydiniz dolarınız yüzde on beş daha fazla olacaktı. En basiti yani en basit haliyle. E, bu, bu her zaman yapılabilir anlamda söylemiyorum ama bir şeyi tutuyorum dediğinizde aslında onu oraya yatıracağıma başka bir şey, bir fırsat maliyeti vardı ya da en azından şey de yaygın çünkü bizde maalesef ben para biriktiremiyorum, işte kredi kartından çekip parayı biriktiriyorum, taksit ödemek daha kolayıma geliyor falan, böyle bir kültür de var bazı arkadaşlarımda. Bunların hepsinin bir maliyeti var gerçekten. Dolayısıyla uzun süre tutup aynı seviyeye gelmesi aslında başa başta değilsiniz. Erol'cum söylediği gibi bir paranın zaman değeri kadar içeridesiniz.
yani e, o zaman şimdi özetlemek gerekirse şunu söyleyebiliriz değil mi hocam? E, aldığınız menkulün fiyatına aşık olmayın. E, oraya geldiği gelene kadar beklerseniz ve geldiği zaman sattığınızda sanmayın ki maliyeti e, şey yaptınız, kotardınız. O, o da yanıltıcı olur.